14 Mart 2011.
İstanbul Maslak'ta, gece yarısı saat 00.30. İbrahim Tatlıses, ibo Show çekiminden çıkıp arabasına bindiğinde her şey birkaç saniyede oldu. 11 el silah sesi duyuldu. Bir kurşun başına isabet etti. Türkiye nefesini tuttu. 40 yıldır milyonların sevgilisi olan imparator ölümle burun burunaydı. Doktorlar yaşama şansı %5 dedi. Ama o 5 yüzde bir mucize gizliydi. İbrahim Tatlıses beyninde kurşunla hayata tutundu. O gece sadece bir adam değil, bütün bir ülke sustu. Çünkü bu hikaye sadece bir sanatçının hikayesi değildi. Yoksulluktan gelen bir sesin, 42 albümle zirveye tırmanan bir efsanenin, 3 kez suikasta uğrayıp hala dimdik ayakta duran bir imparatorun hikayesiydi. Peki onu hedef haline getiren neydi? Şöhret mi, servet mi, yoksa hiç bitmeyen düşmanlık mı? 42 albüm, 37 film, 20 yıl süren ibo Show. Her pazar milyonlar ekran başında sahnedeki o sesi dinliyordu. Ama kimse bilmezdi o sahnelerin arkasında kan, gözyaşı ve milyonlarca dolarlık bir imparatorluk vardı. İbrahim Tatlıses sadece bir sanatçı değildi. Aynı zamanda Türkiye'nin en zengin şarkıcılarından biriydi. İstanbul'un Seyrantepe semtinde milyon dolarlık araziler, Bodrum Bitez'de 48 dairelik Tatlıses Paradise, Kuşadası'nda 157 odalı bir otel. Bunlar onun arabesk kadar ünlü yatırımlarıydı. Bir röportajında "Yoksulluktan geldim ama lüksü hak ettim" demişti. Garajında Mercedes, Jeep, limuzinler, denizde iki yat, bir hız teknesi, hepsi onun başarı vitrini gibiydi. Ama o vitrinin camı her an kırılabilirdi. Çünkü şöhretin yanında düşman da gelmişti. Basın manşetlerinde aşk kavgaları, mahkeme dosyaları, silahlı tehdit kelimeleri eksik olmazdı. Perihan Savaş'la olan ilişkisi hem tutku hem de fırtına gibiydi. Derya Tuna'yla yaşadığı uzun beraberlik bir yanda büyük aşk, diğer yanda trajediye dönüştü. Onun hayatında her sevda bir yara izi bıraktı. Tatlıses artık sadece bir sanatçı değil, bir markaydı. İdobay Müzik, Tatlıses TV, Tatlıses Kebap Zinciri. Parası, gücü, ünü vardı ama bir gün sahne ışıkları sönünce yalnızlığın sesi daha yüksek çaldı. Şöhretin bedeli sessizliktir derdi. Çünkü herkes onun şarkılarını biliyordu ama kimse kalbindeki fırtınayı duymuyordu. Gazeteler onun evlerini, arabalarını, sevgililerini yazarken o içten içe imparatorluk da bir yalnızlık biçimidir diye mırıldanıyordu.
Lüks, ihtişam ve acı. Hepsi aynı çerçevenin içinde toplanmıştı. 40 yıl boyunca milyonların gözünde parlayan o adam, perde arkasında yorgun bir adamdı. Ve belki de onu hedef haline getiren şey parası değil, hala dimdik ayakta duran, asla susmayan bir sesiydi. 1 Ocak 1952. Şanlıurfa'nın dar sokaklarında, çamur duvarlı küçük bir evde dünyaya geldi İbrahim Tatlıses. Babası inşaat işçisiydi, annesi ev hanımı. Evlerinde ne televizyon vardı ne de masa. Yoksulluk onun ilk öğretmeniydi. Okula hiç gitmedi. Okuma yazmayı yıllar sonra kendi çabasıyla öğrendi. Ama Tanrı ona öyle bir ses vermişti ki, Urfa'nın tozlu sokaklarında yankılanan o ses bir gün bütün ülkeyi saracaktı. Küçük yaşta pazarda limon gazoz satıyor, akşamları düğünlerde şarkı söylüyordu. O, sesini para için değil, hayatta kalmak için kullanıyordu. Bir gün Adana'da bir düğünde şarkı söylerken bir yapımcı onu duydu. Bu ses İstanbul'a gitmeli dedi. Cebinde birkaç kuruşla yola çıktı. Otobüs bileti parasını borç aldı. İstanbul'a vardığında ne evi vardı ne tanıdığı. Pavyonlarda, meyhanelerde, bazen de sokak köşelerinde söyledi. Kimse adını bilmiyordu ama sesi herkesin aklında kalıyordu.
1970 yılında çıkardığı ilk plak,
Kara Kız Beni Yakma Gel Güzelim, onun için bir dönüm noktası oldu. Artık Urfa'nın fakir çocuğu değil, Türkiye'nin yeni yıldızıydı. Ama şöhret kolay gelmedi. İlk yıllarda sahne aldığı yerlerde bazen bir sandviç ve çayla günü bitiriyordu. Geceleri soğuk pansiyonlarda uyuyor, sabahları yeniden sahneye çıkıyordu. Bir gün mikrofonun arkasında şöyle dedi: "Benim kaderim hep savaşmaktı. Duvarcıydım, şimdi sahneleri inşa ediyorum." O artık kendi hayatının ustasıydı. Urfa'nın çocuğu İstanbul'un devine dönüşüyordu. Onun yükselişi milyonlarca yoksul insan için bir umut ışığıydı. Çünkü İbrahim Tatlıses yalnızca şarkı söylemiyordu. O, insanların kalbinde hayal kurma cesaretini uyandırıyordu. Ve kimse bilmiyordu, o sesin bir gün kurşunla susturulmaya çalışılacağını.
1970'lerin sonu.
Türkiye, arabesk müziğin yükselişine tanıklık ediyordu. Ve bu yükselişin ortasında bir isim vardı: İbrahim Tatlıses. Onun sesi milyonların acısını, umudunu, kırgınlığını anlatıyordu. Ayağında kundura, domdom kurşunu, mavi mavi, bir kulunu çok sevdim. Her biri satış rekorları kırdı. Milyonlarca kaset satıldı. Artık her evde, her arabada, her radyoda aynı ses yankılanıyordu. Tatlıses'in sesi.
Sinema perdesinde de parlıyordu. 37. filmde rol aldı. Çoğunda fakir bir delikanlının şöhrete kavuşma hikayesini anlattı. Aslında oynadığı her film kendi hayatının bir yansımasıydı. 1980'lerin sonundaysa televizyonun yeni imparatoru oldu. İbo Show ile 20 yıl boyunca Türkiye'nin pazar akşamlarına damga vurdu. Reyting rekorları kırdı. Stüdyoya gelen her sanatçı ondan çekinirdi. Çünkü onun yanında parlamak kolay değildi. Ama sahnede gülümseyen adamın iç dünyasında fırtınalar kopuyordu. Yoğun konser takvimi, kıskanç ilişkiler, tehdit telefonları. O artık bir fenomen değil, aynı zamanda bir hedef olmuştu. Şöhretin zirvesindeyken bile her zaman tetikteydi. 1980'lerin sonunda aldığı ilk lüks arabası özel tasarım bir Mercedes'ti. Ardından İstanbul'da milyon dolarlık villa, Kuşadası'nda 157 odalı otel, Bodrum'da tatil sitesi geldi. Lüks içinde yaşıyordu ama o lüks bazen bir kafes gibiydi. Basın her gün onu manşet yapıyordu. Tatlıses yine aşık oldu. İmparatordan yeni yatırım. İbrahim Tatlıses'ten milyon dolarlık proje. Ama hiç kimse geceleri o villada tek başına oturan, pencereden uzaklara bakan adamı bilmiyordu. Çünkü şöhretin ışığı ne kadar parlaksa gölgesi o kadar karanlıktı. O artık sadece bir sanatçı değildi. Kendi markası, kendi devrinin aynasıydı. Ama her imparatorluğun bir çöküş hikayesi vardır ve İbrahim Tatlıses'in hikayesi en parlak anda gelen karanlıkla yazılacaktı. 13 Mart 2011 gecesi. İbo Show çekimi bitmişti. Tatlıses her zamanki gibi programdan sonra ekibine veda edip Maslak'taki arabasına bindi. Saat 00.30'du. İstanbul sokakları sessizdi. Ama birkaç saniye sonra sessizlik silah sesleriyle yırtıldı. 11 el ateş edildi. Kurşunlardan biri başına isabet etti. Yanında asistanı Buket Çakıcı da vardı, o da yaralandı. Herkes "İmparator öldü mü?" diye sordu. Türkiye sabaha kadar uyumadı. Olay yerine gelen polis arabayı delik deşik buldu. Doktorların ilk sözü mucize gerek oldu. Ameliyat tam 4 saat sürdü. Kurşun beynine saplanmıştı. Çıkarmak imkansızdı. Tatlıses günlerce komada kaldı. Hayata dönmesi mucizeydi. Ama o hayata hep inatla tutunmuştu. Yıllar önce "Ben yıkılmam" demişti. Ve o sözü gerçek oldu. Hastaneden çıktığında yüzünde gülümseme, dilinde tek cümle vardı. "Kurşun beynimde ama ben hala şarkı söylüyorum."
O cümle milyonların kalbine kazındı.
Ama perde arkasında fırtına dinmemişti.
Saldırıyı organize ettiği iddia edilen Abdullah Uçmak, 2013'te 36 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırıldı. Dosya yıllarca gündemden düşmedi. Olayın ardında kimlerin olduğu, neden yapıldığı hala tam bilinmiyordu. Herkesin dilinde aynı soru vardı. Bu kurşun bir mesaj mıydı? O günden sonra Tatlıses'in hayatı tamamen değişti. Sağ tarafı felç kaldı. Konuşmayı, yürümeyi yeniden öğrenmek zorundaydı. Onun için artık sahne değil, bir adım atmak bile zaferdi. Her röportajında Allah bana ikinci bir hayat verdi diyordu. O yeniden doğmuştu ama bu kez bir savaşçı olarak.
Saldırıdan sonra bazı dostları kayboldu. Bazıları da yanında durdu.
Şöhretin kalabalığı gitmiş, yerini sessizlik almıştı. Fakat İbrahim Tatlıses hiçbir zaman pes etmedi. Rehabilitasyon sürecinde bile şarkı söyledi, mikrofonu elinden bırakmadı. Onun sesi artık eskisi kadar güçlü değildi ama anlamı daha büyüktü. Çünkü o ses yaşamak için direnen bir kalbin sesi olmuştu ve o kalp hala atıyordu. Hem müzik için hem de yeniden ayağa kalkmak için. Saldırıdan sonra geçen günler onun en uzun geceleriydi. Hastane odasında sessizlik hakimdi. Vücudunun sağ tarafı felçti. Konuşamıyor, yürüyemiyordu. Ama gözleri hala hayata bakıyordu. Doktorlar mucizeyle yaşıyor dediğinde o kalem ve kağıt istedi. Üzerine tek kelime yazdı. Devam. Bu kelime onun diriliş manifestosuydu. Rehabilitasyon süreci yıllar sürdü. 2011'den 2021'e kadar tam 10 yıl boyunca İbrahim Tatlıses sahneden uzaktı. Ama hiçbir gün müziği bırakmadı. Evinde mikrofonu hep açık kaldı. Sesini yeniden kazanmak için her sabah egzersiz yaptı. 2021 yılında sahneye geri döndüğünde salon tıklım tıklımdı. O gün gelmesin o eski günleri söylediğinde gözyaşlarını tutamadı. Salondaki herkes ağlıyordu. Çünkü o artık sadece bir şarkıcı değildi. Ölümü yenmiş bir adamdı.
Ancak hayatta kalmanın da bir bedeli vardı. Ailesiyle çatışmalar başladı. Oğlu Ahmet, babasının sağlığını gerekçe göstererek vasilik davası açtı. Kızı Dilan, basına yansıyan tartışmalarla gündeme geldi. Gazeteler manşet attı. İmparator ailesi dağılıyor mu? Ama Tatlıses her defasında sakin kaldı. Benim ailem kalbimdedir. Kırgınlık olur ama sevgisizlik asla. Lüks içindeki yaşamı devam ediyordu. İstanbul'daki milyon dolarlık villasından Kuşadası'ndaki Tatlıses Otel'e kadar her şey hala onundu.
Seyrantepe'deki dev mülklerinde yürüyemese de balkonundan güneşi izliyordu. Zenginliği hala dillere destandı. 48 dairelik Tatlıses Paradise, onlarca araç, 2 yat, milyon dolarlık restoran zinciri. Ama o gün bir röportajda şunu söyledi.
Parayı kazandım ama huzuru hep aradım.
Kamera önünde hala güçlüydü ama yalnızdı. Dostları birer birer uzaklaşmış, yerini sessizlik almıştı. Fakat o sessizlik bir yenilgiyi değil, bir olgunluğu temsil ediyordu. Çünkü İbrahim Tatlıses her düşüşten sonra yeniden doğmuştu. Kurşun beynindeydi ama o hala şarkı söylüyordu. Ve belki de bu yüzden milyonlar onu sadece bir sanatçı değil, bir mucize olarak gördü. O, hayatla kavgasını hiç bırakmayan adamdı. Ve bu kez kendi küllerinden yeniden doğmuş bir imparator.
Bugün 72 yaşında.
Kurşun hala beyninde ama sesi hala milyonların kalbinde. İbrahim Tatlıses artık sahnede koşamıyor ama şarkı söylediğinde zaman yine duruyor. Yarım asırlık kariyerinde 42 albüm, 37 film, 20 yıllık bir televizyon efsanesi bıraktı. 1970'te Urfa'nın çamurlu sokaklarında başlayan yolculuk 2020. yıllarda hala bitmedi. Çünkü onun hikayesi bir son değil, bir devamdı. Lüks arabalar, milyon dolarlık oteller, restoran zincirleri. Bunlar onun maddi mirasıydı ama asıl mirası insanların kalplerinde bıraktığı o duyguydu. Bir şarkısında "Beni unutma" derken aslında tüm Türkiye'ye seslenmişti. Ve kimse onu unutmadı. Onun adı hala düğünlerde, radyolarda, sokaklarda yankılanıyor. Çünkü Tatlıses sadece bir şarkıcı değil, bir dönemdi. Bir kuşağın sesi, bir toplumun aynasıydı.
Yıllar geçtikçe onun hayatı başarıyla acının iç içe geçtiği bir roman gibi kaldı.
Kimi zaman aşıklarıyla, kimi zaman düşmanlarıyla anıldı. Ama o hep aynıydı. Sahici, güçlü ve inatçı. 1011'de ölümden döndü, 2021'de sahneye geri döndü, 2023'te yeniden televizyona çıktı. Her geri dönüşü bir mucize olarak yazıldı. Onun hikayesi milyonlara umut verdi. Düşsen bile yeniden kalkabilirsin. Geçmişinde kırgınlıklar, mahkeme salonları, dedikodular oldu. Ama o hiçbir zaman kimseye nefretle yaşmadı. Bir röportajında şöyle demişti: "Ben kimseye kırgın değilim. Hayat bana ne verdiyse kabul ettim." Bugün hala İstanbul'daki villasında denizi gören penceresinden güneşi izliyor. Kimi zaman yalnız, kimi zaman eski dostlarıyla. Ama yüzünde hep aynı tebessüm var.
O, şöhretin bedelini ödemiş bir adam. Fakat aynı zamanda yaşamanın değerini bilen bir bilge. Ve şimdi 72 yıl sonra herkes onun hakkında konuşuyor. Kimisi onu efsane, kimisi sırlarla dolu bir gizem olarak görüyor. Ama bir gerçek değişmiyor. İbrahim Tatlıses bu ülkenin hafızasına kazınmış bir sestir. Kurşun beynindeydi ama kalplerde hala yankılanıyor. Ben Urfa'da doğdum ama Türkiye benimle ağladı. Ve o gözyaşları hala milyonların yüreğinde ışıltı gibi duruyor.
Bu dakikaya kadar bizimle olduğunuz için sonsuz teşekkür ederiz.
Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmanız her gün daha iyisini yapmak için bize büyük bir motivasyon olacaktır. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.